Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'tayım ve Brookhaven'deyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Uzay Oyun YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Roblox Brookhaven'dayım. Etrafımda. Bugün arkadaşlar ilk defa gidiyorum Brookhaven'a, yalan olur. İyi ben çok geldim falan, dolandım falan. Arkadaşlar ve artık lafı iyice gevezelemeden o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz sandım. Evet. Şimdi burada bir tane oyun parkı buldum. Burada oyun oynamaya başlayalım. Evet, başlayalım. Tipim bu arada çok yakışıklı. <laughs> Anlık gerçek hayattaki halim. Boyu kaşan olmuştu koley. Güzel kaydım ya. Dur şöyle. Oh, bir daha yazalım. Dur ya, benim aklıma bir şey geliyor gibi iyice gideyim de. Lan ben yüzüme bilmedim. Ama az önce izledim. Neden aklıma geldi yüzme bilmediğim? Oluyorum oğlum. Çık lan, çık lan. Oğlum, oğlum yapma bir şey bana. Çık lan, çık, çık. Allah. Aha, oyun parkı. Burada çok normal bir şekilde oynayabilirim. Evet. Evet. Şimdi size burada bir rehber göstereceğim. Hemen izleyelim. Benim acıktım artık. Karnım davul gibi oldu. Artık şu beyaz saçlarımı yememek için çok duruyorum. Yaşlıya benziyorum zaten. Beyaz beyaz saçım var. Donumu yiyeceğim en sonunda, göreceksiniz. Yemeğimi getirin. Ay tamam oğlum, getirdim getirdim. Al. Al. Al iç şunu, al iç şunu. <laughs> Alayım. Benim yarım saattir beklediğim şey bu muydu yani? Bir süt için miydi? Yani. Yok lan şurada bir... Dur dur dur, şurada alayım. Şurası daha rahat. Dur. Heh, oyuncaklar yaymış. Heh, şurada alayım. Dur. Hemen ağlama pozisyonumu alayım. Kartımı çok seviyorum ya. Seni babama söyleyeceğim.
Bari içeyim şunu, şu görmeden. Bitti vallahi, tek yudumda bitti. Ah tamam, bu kadar RP, bu kadar para diye yetti arkadaşlar. Evet. Starbucks. Dur ya, benim cebimde kaç para varmış bir bakayım. Dur şuradan bir bakayım cebimde. Bir tane çikolata çıktı. Yerim. Heh, yiyelim. Bir tane de kuru ekmek çıktı. Yiyelim neyse, boş verin siz. Bir tane de böyle pamuk şeker çıktı. Lan ben ne? Benim şöyle paralar kısmına elimi atabilirsem. Oğlum şu paralar kısmını bir bulamadım. Ha geldi. Kaç para var burada? 50 lira. Starbucks'taki kafe kaç para? 300 lira. Daradarın. Ya ben giderim bununla marketten cips falan. O çalışan görecek. Tam zamanı. Oh vallahi şu işleri de bir halletsem. Dışarıdan az önce 50'lik bir tane fakir fakirdi ya. Evet. İçeriye dalış yapıyorum. İlk önce içeri şöyle bakmadan şöyle güzelinden bir banka şeyini. Adam ölmüş. Adam uçmuş gitmiş. Aa, bombadan dolayı tabi. Kim uçmaz? Aa, ben yerle bir ederim lan. Adam öyle oğlum. Evet. Burada Rockstar'cı varmış. Aha. Evet. Gizli ajan olmanın tam zamanı. Dengede mi oluyordu? O Allah. Agonide mi oluyordu? Değil mi? Ben bunu 2 saat niye arayacağım? Dın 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 dın. Dın dın dın. Aha. Banka çalışanı yok. Ha pardon, unutmuşum. Sen bir şunu alalım. Aldım vallahi, gidiyorum. Şöyle gidelim. Yavaş yavaş ol. Yavaş ol oğlum. Yavaş ol. Açalım şu kapıyı. Allah, içerideyim. Beni kimse bulamaz. Oynadım. Dın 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 dın.
Dur, havalı dans yapacağım. Halay çekeceğim arkadaşlar şimdi. Beni izleyin. Şimdi artık halay çekmek istiyorum ben. Burada videoyu durduracağım. Evet, halay çekiyorum. Hadi tuttur tuttur can. Evet, halayı nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsunuz. 10 abone olduğumuz arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Vallahi billahi göstereceğim bunun nasıl yapıldığını. Evet. Şimdi internette bulamazsınız bunu, şimdiden söyleyeyim. Halay nasıl çekilir diye sorarsanız internetten bulamazsınız. İnternetten bulamazsınız. Neyse biz videomuza devam edelim. Evet, şimdi şu kasayı patlatacağım. Dur. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Patlat. Ah, sonradan ölme taklidi. Anlık a. Sesler gelmiyor. Ne kadar saçma. Dırın dın dın dın. Dırı dırı dın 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 dın. Çok saçma bir animasyon. Yine de saçma şeyleri sever. Saçma şeyleri izlemek beyninizi güçlendirir. Boş verin siz. <laughs> Aldım parayı, gidiyorum. Dırın dın dın dın. Böyle. Arkadaşlar beni bozok gibi zengin sanmayın. Robux'um da yok. Hiçbir şeyim yok. Bu kıyafeti de zaten kodla yaptım. Allah'ım artık çıkmak istiyorum. Arkadaşlar benim artık çok korkunç karakterlerim vardı. Artık manyak olmaktan sıkıldığım için o karakterleri değiştirdim. Troll vardı benim. TV Man vardı. Bir sürü canavarım vardı. Yani anlayacağınız başlarım siz. Aha, Daycare. Aha, şu polis merkezine hiç girmedim de. Ve araba kullanacağım. Bakın, iyi izleyin. Bak, bak. İyi izleyin. Erik dalı gevrektin. Erik dalı gevrektin. Amanin basmaya geldik. Amanin basmaya. Uhu. Dın dırı dın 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 dırı dın dırı dın. Dın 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 dın. Allah.
Şöyle yaparsak. Ha. Lan oğlum sen nasıl sürüyorsun lan? Kavga çıkar burada arkadaşlar. Oğlum nasıl sürüyorsun lan sen? Düzgün sür lan. Kim sürüyor lan sahi bu arabayı? Senin arabanı. Allah, arkadan da şuna çarpacağım. Oğlum ben ultra mega beyinli polis lan, ne sandınız? Allah indir indir. Allah'ım şu anda bana çok kızgınlar. Allah bana bakıyor. TM. T T T T T T. Allah'ım ne kadar çılgın bir polisim. Neyse bunları boş verin. Gelin gazlayalım. Hadi ne kadar gazlayana kadar manyaklık yapacağım. İyi ne kadar manyaklık yapacağım. Hep derler ya bakın. Yanıma 10.000 tane silahla gireceğim. Bak. Bak şimdi aga. İyi, iyi izle beni. İçeriye bununla gireceğim. Allah bismillah. Bak. Bak tamam, bununla giriyorum, adamsın kardeşim. Daha kötüsü. Banka soymuşum. Banka soymuşum diye sen yani gerçek. Aa yani benden örnek alın, benden örnek alıp da gerçek hayatta banka soymayın. Sonra haberleri çıkmayalım aman diyeyim. Bakın. Şimdi bak. Bunda niye ötmüyor? Ben banka soymuşum çünkü insanların hakkını almışım. Ayıp değil mi kardeşim? Anca silah bombaya örtersin. Kötü bir davranış. Buradan Roblox sana sesleniyorum. Evet. Uçak kullanımı başlamıştır. Uçak kullanımı başlamıştır. Uçak kullanımı. Allah bismillah, uçak düşüyor. Kaçın. Kaçın, uçak düşüyor. Ben attım. Çıkmayacağım. Acil çıkıştan çıkmıyorum. Allah bismillah. Lan son anda mı geliyorum be paraşüt? Ben geri çakılmak istiyordum. Böyle beynimin dağılmasını istiyordum da olmadı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bayın, seviliyorsunuz. Allah kapatmıyor vallahi, yanıma pembeli geldi. Kaç lan kaç.